Arkadaşlar ben Kaan ve bugün sizlerle yeni bir mod tanıtımları bölümüyle daha beraberiz. Bugünkü mod tanıtımımız arkadaşlar Lucky Block Challenge modu. Ee, yanımda her zamanki Furkan abi var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, bu modda e, Lucky Block mod Lucky Block modunun bir değişiği ve görüntüsü çok değişik. Ve içinden acayip güzel şeyler çıkıyor. Şimdi başlayalım ilk önce.
Evet.
Ve ana!
Ne çıktı?
Açlığımı götürdü.
Eyvah.
Neyse, Allah'tan P S Full'dayım. Çubuk.
Çubuk.
İsim falan var mı? Yok. İsim değil. İsmi Çubuk. Çok akıllıca bir şey. Ben şuradan canavarları açayım. Kısa eğlenceli olmaz. Anam! Oha! What?
Eyvah eyvah.
Kapat. Aç. What? Arkadaşlar dedim size acayip değişik şeyler çıkıyor ve X P'mi on bin yap.
Like'lama, likelamayı unutmayın.
Ana!
Eyvah, gebertecek bizi.
Ana, zombi köylüler uçuyorlar.
Şey yap şey yap, vur vur Kaan.
Yok yok. Onlar uçuyor, vuramazlar ki. Yarasa nereye giderse onlar da oraya gidecek.
Oha.
Uçuyorum. Öldüm.
Öldük.
Neyse alırım. Eşyalarım falan burada.
Yine bir deneme yapalım.
Aynı şey. Aynı şey üst üste ilk kere çıktı.
Öf ya.
Gıcık etti.
Gıcık ettim anasını satayım.
Furkan abi küfür etme. Küfür yasak. Ne güzel on bin X P'm vardı, dörde indi.
Eyvah.
Enderman'le Enderman'le.
Niye hep kapatıyorsun lan?
Kapatıp açıyorum.
Görsünler. Görsünler şeyleri.
Onlar görür. altmış dört tane demir verdi. Ana demir kılıç iyi.
Kılıç iyi.
Benim dediklerimi niye tekrar ediyorsun? Yemin et. Daha bu kadarını mı açacağız? Yok. Ben bu siteyi bitiririm başka. İki stek daha verdi. Yok böyle bir şans. Ha!
Kaan biraz konuş da şey yap, anlasınlar.
Konuşuyorum. T N T geldi. Ana kırılmaz taş.
Ben bunu bir sırlar bölümünde gösterecektim bu taş. Hiç kırılmıyor da.
Kırılıyor be.
Kırılıyor da hiç kırılmayan bir taş vardı ve Flat'ta taşın ne işi var? Bak kırılıyor tekrar oluşuyor, görüyor musun?
Aa, çok ilginç.
Ben bunu ben bunu bir videoda gösterecektim, unuttum, sonra video çek. Al işte. Yine Lucky Block çıktı.
Eyvah, o toz bu küçük mü?
Ona! Hayır! Hayır!
Eyvah eyvah, kan çık oradan.
Harbi kapat. Oradan çıkamazdım. Yavaşlık vermişti. Koşamıyordum, oyun kasıyordu. Oha, zombi üstü zombi. Zombiler zombiye biniyor. Zombiler zombiye biniyor. Artık oha yaktı. A abi zombi üstü zombi ya. Yok böyle bir şey.
Yanacağız anasını.
Şuradan mı link? Ya ben şuradan bir X-Men'i giyeceğim. Sürekli süper kahramanlar modumu açık tutuyorum. X-Men'i bir giyeyim. Tamam. Artık ıı, receni var. İyi oldu.
Lav, lav modunu gösterdiniz mi?
Ne modu?
Lav.
Ne lavı?
Lav modu yok.
Lav modu yok. Ne lavı?
Hani bir çukur açıyorsun da içine lav dolduruyorsun ondan sonra.
O mod değil. Abi adamın canı dolmuyor. Yok böyle.
Bizim evi gösterecek miyiz o dün yaptığımız?
Göstereceğiz onu, tanıtacağız ama başka bir mod. Yani başka bir şeyde işte, anladın. Başka bir. Ha başka videoların şeylerini söyleme ya.
Yemek.
Recen niye olmuyor? Recen yapacağıma kapatırım.
Kaç dakika oldu biz videoya başlayalı?
beş. beş mi? O zaman otuz iki, o zaman yarısını gösteririm bir isteğin. Yoksa şey oluyor.
Şey almıyor YouTube, evet.
YouTube'a girmiyor.
Soka, sokamıyorum.
Anlattım. on beş dakikadan uzun olmayacak.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğensinler yani. Ben bu kadar zorluğa katlanıyorum. Ana o.
Öldük mü lan?
Aa, ölmedik. Kapattım açtım yine. Ana yanıyorum. Ah!
Öldük. Her taraf lav oldu lan.
Tüm eşyalarım gitti. Tüm eşyalarım gitti. Ben on altı tane alayım. Bunlar da bittikten sonra. Wow! Yine yarasa. Ben bu yarasayı çok seviyorum. Baksana nasıl. Uuu, yarasanın üstüne oturmuş uçuyorum.
Ama ölebiliriz ha. O düşerse.
Hayır. Düşmez ki yarasa. Ama bu oyunun şöyle bir mantıksızlığı var. Yarasa nasıl bizi taşıyabiliyor? Geberttim. Sihirli bir yarasa. Kartopu. Blaze falan çıkarsa atarız. Bak kartopu oynamak istiyordum. Biraz karlıyım şunu da. Şans gelsin. Tamam. Gelmişti. Ana tavuklu büyük zombi. Şunu bir screenshot alayım.
Kartopu atsana ona.
Bir şey olmuyor ki.
Ateşi söndü abi.
Yana yana öldü. Cayır cayır. Adamı cayır cayır yaktık.
<laughs>
Şimdi bak. Karada tekneyle gideceğim.
Ne?
Karada. Su yok. Tekneyle gidiyorum. Neyse orada kalsın. Biraz takılır.
Eyvah.
Bir şey yapmadım.
Sen herhalde zombi modunu kapattın.
Ana bak. Tavuk nereye giderse o zombi de oraya gider. Enderman üstü Enderman. Ve Enderman'in müthiş osuruk sesi.
Küfürlü konuşma da beğenmeyi, beğenmezler yoksa. Dayım mı geldi?
Evet babam geldi. Sekiz tane kalmış.
Bu arada kaç süre, kaç dakika oldu?
Sekiz. Ay dokuz.
Şimdi o patlayacak.
Patlamadı.
Patladı.
Ortadan yok olmadı.
Bir şey olmadı. Patlayacak.
Eyvah eyvah kaç kaç.
Oradan kalkan yapıyor. O pat- yanında patlayacakmış gibi bir de trollüyor. Örümcek ağ verdi. Boş ver. Son üç. Ama son üç dördüncü de yapılmaz. Yani yapılacak iş değil.
Onu gördüğümüz zaman kaçalım.
Kendisi uçuruyor bize.
Ya kapatalım şeyi, zombi modunu tekrar açalım.
Yani uçur, öyle uçurmuyor. Ana birik verdi. Ve son. Oo.
Nerede lan?
Sona layık bir şey. Uuu, kartopu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.